Sahilde saklayacak. Bakalım Nefes bulabilecek mi? Hadi sakla babası. Nefes şu an burada yok. Nefes yokken babası saklayacak. Kovayı alıyoruz. Nefes bunu çok istiyordu yapmamızı arkadaşlar. Bakalım babası şimdi ilk neyi saklayacaksın? He, jelibonu. Tamam, hemen üstünü örtüyoruz jelibonun. Jelibon burada arkadaşlar. Nefes görmüyor şu anda bizi. <laughs> Bakalım bulabilecek mi? Jelibonumuz tamamdır. Bence bu kadar yeter. Eşerken, bulmaya çalışırken çok zorlanmasın. Evet, şimdi nereye saklayacaksın? Çok uzağa mı gittin? Şimdi neyi saklayacaksın?
Efendim?
Çubuk krakeri mi? He, acılı baharatlı ve limonlu çubuk krakeri saklıyor arkadaşlar. Bakalım Nefes nasıl bulacak? Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Sizce Nefes hemen bulabilecek mi? Tahminleriniz nedir? Bence biraz zorlanacak bulmakta ama bilemiyorum, göreceğiz hep birlikte.
Ben düdüklü şekeri
Şimdi de şekeri mi saklayacaksın? Düdüklü şeker mi? He, en sona da lollipop kaldı. Düdüklü şekeri de sakladı arkadaşlar. Nefes'in babası. Ve son olarak lollipop kaldı. Bakalım lollipopu nereye saklayacak babası?
Daha bir yerleri unutmamak lazım.
Yerleri belli gibi sanki. Heh, lollipop da burada. Lollipopumuzu da sakladık arkadaşlar. Ay çok heyecanlı. Heyecanla bekliyorum. Bakalım Nefes bulabilecek mi?
Ben kaçarım.
Tamam. Nefes, iyi misin? Dinlendin mi? Sana bir sürprizimiz var. Babam bir yerlere bir şeyler sakladı. 4 tane şey. Abur cubur. Bakalım bulabilecek misin? Bakalım bulabilecek misin? Gel bakalım sahile doğru, bulabilecek misin? Evet. Oo, tabii belli olduğu için hemen ilkini bulabildi mi acaba arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Ah, ah, ay çıkıyor. Çıktı. Nefes o ne? Nefes o ne? Aa, <laughs> Korsanın düdüklü şekerini buldu. 3 tane daha var Nefes. İlkini buldum bakalım. Diğerlerini bulabilecek misin? Bir düşün bakalım. Orada mı sence bir şey var? Emin misin?
Ay hemen buldu. İnanamıyorum.
Ben baktım size.
Baktın mı? Hayır, arkan dönüktü.
Baktım.
Hepsini mi gördün? Göreceğiz bakalım. İyi hadi bunu da görmüşsün. Diğerlerini göreceğiz bakalım. Gerçekten görmüş müsün? Göreceğiz. Orada ne varmış? Aa, baharatlı çubuk kraker. Sen bir hazine avcısısın biliyorsun değil mi? Hazineleri buluyorsun tek tek. Artık elinle çıkarabilirsin bence onu. Hazine avcısı. <laughs> Hazine avcısı. Neden ses vermiyorsun? Hu hu. Hu, komşu komşu. Evet. Baharatlı çubuğu da buldu. İki tane kaldı. Hadi bul bakalım madem gördüysen. Diğerleri nerede? Nerede? Emin misin? Neredeymiş bul bakalım. Var mı sence orada? Bir şey çıkmadı. <laughs> Yok bir şey. <laughs> Yanlış görmüşsün. Orada bir şey yok bence. Başka yerlere bak. Hadi gel.
Nerede?
Çok uzağa gitme. Oralarda çok uzağa gitmedik. Bu taşı geçmedik hiç. Bu taşı geçmedik. Sana bir tüyo vereyim.
Bu taşta mı?
Orayı da buldun zaten. Acılı baharatını buldun. Şuralara bir yerlere bak bak. Ay sanki baban sana bir tüyo mu veriyor? He? Sanki baban sana bir tüyo veriyor. Ya neden? Ya neden? Ay Allah'ım ya. Hemen tüyoyu da verdi babası, dayanamadı. Orada bir şey mi var? Var mı? Yoksa babanın da mı yanlış hatırlıyor? Var mı sence? Biraz daha kenarları mı essen acaba? Şu kenarlardan mı baksan acaba? He? Şu kenara bak bence. Şuralara bak bence. Şuraya şuraya. Evet. Bir de oraya bak bakalım. Baban da yanlış hatırlıyor olabilir mi Nefes? <laughs> Yok, hiçbir şey çıkmıyor. <laughs> Biraz da bu tarafa doğru eş bakalım. Ah, sanki bir şey var. Bir şey çıktı. Bir şey çıktı. Evet. Baba doğru tüyo vermiş. O neymiş? Oraya ne saklanmış hazine avcısı? He, jelibon. Son bir tane kaldı Nefes. Lollipop'un kaldı. Lollipop nerede lollipop? Oo, babası da hemen tüyo veriyor. Ya babası. Hazine avcısına korsan babası hep tüyo verdi ya. Bakalım gerçek tüyo mu bu da? Bir bak bakalım.
Bu taştığım yer anne.
Kazdığın yeri gösterdi baba ama bakalım. Biraz kenarını biraz yanını kaz bakalım. Ya, doğru tüyo vermiş mi? Bekliyoruz. Da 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 da. Ah, ay hemen buldu. Hazine avcısı son hazinesini de buldu ve son hazinesi de lollipop.
Baba bir tanesini yiyebilir miyim?
Bir daha mı yapmak istiyorsun?
Hayır, bir tanesini yiyeceğim.
Ha, yiyeceğim, tamam. O zaman arkadaşlarına bay bay yap. Yeni videolarda görüşürüz.